Çünkü yüz güzelliğini endeksledin mi, yüz güzelliği kaybolacak. E kaybolunca da o zaman e, sevgin devam etmeyecek. Sevgin devam etmeyince onun hakkına, hukukuna riayet edemezsin. E, onu mağdur edersin. İlgin başka taraflara kayar. Bu durumda ise e, o da bundan çok zarar görür. Onun için dindar olanı tercih edin diyor ya Peygamberimiz, özellikle yani e, hanımlar için demek ki bu daha çok dikkat edilecek bir husus. Erkekler için de öyle ama e, dindar olan, çünkü dindar olan Allah'tan korkar, sana haksızlık yapmaz. Gücü yetse de yapmaz. Efendim, e, senin güzelliğin kaybolduktan sonra da güzelliğini, yani şefkatini, merhametini, sevgisini senin dış güzelliğine endekslemediği için e, ahlakın, şefkatin devam ettiği sürece e, sana olan ilgisi, muhabbeti de devam eder. Şimdi tabi bizde de maalesef öyle oldu. Batı'da daha çok yaygın tabi. Sadece dış kabuk, e, e, suret esas alınıyor. Onun için e, değeri güzelliğinden daha uzun ömürlü olamıyor kadınlar. Güzelliği ne kadar sürüyorsa değeri de, ona verilen değer de o kadar. Yoksa güzelliği kaybolunca e, kimsenin değer vermediği bir duruma, acınacak bir duruma e, düşebiliyor. E, bizde de tabii maalesef o tarafa doğru bir gidiş var. Bu e, gidiş özellikle kadınların daha çok e, mağdur edildiği, daha çok zarar gördüğü bir durum. Demek ki e, dindarlığın artması, dindarlığın artması aynı zamanda onların haklarının, hukuklarının daha e, çok e, sağlandığı bir e, vasatı oluşturuyor. Onun için kadın haklarını savunan e, kimselere, feministlere e, duyuruyorum. Kadın haklarını gerçekten kalıcı ve ciddi olarak düşünüyorlarsa, sağlamaya çalışıyorlarsa insanların dindarlaşmasına çalışsınlar. Dindarlaşmasına. Ama bu tabi gerçek bir dindarlıktan söz ediyorum. Taklidi bir dindarlık bunu sağlamaz. Yani birçok dindar gibi görünen insanların evi de maalesef cehennem gibidir bugün. Cehennem gibi. Halbuki evin, yuvanın dünyadaki cennet olması lazım. Dünyadaki cennet cehenneme dönmüştür. Cennet olması lazım.
Ve bunu sağlamak zorundayız. Bunu sağlayamazsak, yani evimizi, evimizi dünyadaki cennetimiz haline getiremezsek korkarım ahiretteki cennetten de mahrum kalırız. Evet. Bunlar tabii geniş konular. Böyle kısa kısa geçiyor. Ee, daha fazla açmayalım isterseniz. Devam edelim. Hem enbiya ve evliyayı sevmek, Cenab-ı Hakk'ın makbul ibadı olmak cihetiyle, yani Allah'ın seçtiği insanlardır, Allah'ın makbul kullarıdır diye peygamberleri ve veli insanları seversek, bu sevgi Cenab-ı Hakk'ın namına ve hesabınadır. Ve o noktayı nazardan ona aittir. Hem hayatı Cenab-ı Hakk'ın insana ve sana verdiği en kıymettar ve hayatı bakiyeyi kazandıracak, baki bir hayatı da sana kazandıracak bir sermaye ve bir define ve baki kemalatın cihazatını cami bir hazine cihetiyle onu sevmek, muhafaza etmek, Cenab-ı Hakk'ın hizmetinde istihdam etmek, yine o muhabbet bir cihette mabuda aittir. Mabuda, ibadete layık olan Allah'a aittir. Hem gençliğin letafetini, güzelliğini, Cenab-ı Hakk'ın latif, şirin, güzel bir nimeti noktayı nazarından istihsan etmek, yani beğenmek, güzel bulmak, sevmek, hüsnü istimal etmek, şakirane bir nevi muhabbeti meşruadır. Muhabbeti meşruadır. Meşru muhabbet. Hem baharı, Cenab-ı Hakk'ın nurani esmalarının en latif, güzel nakışlarının sayfası ve Sani Hakim'in antika sanatının en müzeyyen ve şaşalı bir meşeri sanatı, yani sanat sergisi olduğu cihetiyle mütefekkirane sevmek, Cenab-ı Hakk'ın esmasını sevmektir. Evet. Hem dünyayı ahiretin mezrası, tarlası ve esma-i ilahiyenin aynası ve Cenab-ı Hakk'ın mektubatı ve muvakkat bir misafirhanesi cihetinde sevmek, nefs-i emmare karışmamak şartıyla Cenab-ı Hakk'a ait olur. Elhasıl dünyayı ve ondaki mahlukatı manayı harfiyle sev, manayı ismiyle sevme.
Ne kadar güzel yapılmış de, ne kadar güzeldir deme. Sonra da açıklıyor nasıl olacak yani manayı harfiyle sevmek. Kendileri hesabına seversen, e, manayı ismiyle sevmiş olursun. Allah hesabına seversen, manayı harfiyle sevmiş olursun ki bu sevgin e, yaratana ait olur. Ne kadar güzel yapılmış de, ne kadar güzeldir deme ve kalbin batınına, kalbin e, içine başka muhabbetlerin girmesine meydan verme. Çünkü batını kalp ayni samettir ve ona mahsustur. Batını kalp ayni samettir ve e, ona mahsustur. Allah kalbi, insanın kalbini kendisi için taht yaratmıştır. Bu tahtı Allah'ın düşmanlarına kaptırmamak lazım. Kalbimizi Allah'a taht yapmamız lazım. Ee, evet.